Jeopolitik Fırtınada Rota Çizmek. Tunç yasadır. Dış cephe koşulları iç cepheyi şekillendirir. Osmanlı'dan bugüne değişmeyen gerçek budur. Bin yıldır Türk devlet yapısı altında koruduğumuz Türkiye coğrafyası, küresel güç mücadelesinde tarih boyunca en önemli rolü oynamış Avrasya coğrafyasının merkezi konumundadır. Tarih ve kaderin akışı bu seçkin coğrafyayı Osmanlı'nın çöküşüne bağlı olarak on sekiz ve yirminci yüzyıllar arasında İngiliz, Atatürk'ün vefatı sonrası dönemin yarattığı koşullar nedeniyle bin dokuz yüz kırk beş sonrası Amerika Birleşik Devletleri etki alanında kalacak şekilde yönlendirdi. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz arası dönemde Atatürk sayesinde tam bağımsızlığın şerefini yaşadık. Amerika Birleşik Devletleri'ne savaşmadan teslim olan Türkiye. bin dokuz yüz kırk altı sonrasında Türkiye, Amerikan yardımı ile tanıştı. bin dokuz yüz elli ikide Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Jandarması NATO'ya girdik. İkinci Dünya Savaşı'nın muzaffer nükleer gücü, Osmanlı'nın yıllarca merkeze koyduğu on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl hegemonu İngiltere'nin yirminci yüzyılda yerini almıştı. Her ikisi de güçlerini okyanus ve denizlere hakimiyetten alıyordu. Her ikisi de Protestan kapitalist ahlak ve pratik ile emperyalist teori ve geleneğe sahipti. Anadolu ve çevre coğrafyasını önce Rusya'ya ve daha sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı koruma bahanesiyle davet edilmişlerdi. Sanayi devrimlerini ve aydınlanmayı kaçıran, din taassubunun karanlık sarmalında kaybolan Osmanlı İmparatorluğu savunmasının aklı ve ruhunu bile yabancılara devretmişti. Maalesef Atatürk sonrası Cumhuriyet de aynı politikayı uygulayacaktı. Sürekli gerileme ve teslimiyet. bin dokuz yüz kırk altıdan on beş Temmuz iki bin on altı yani FETÖ darbe girişimine kadar yetmiş yıl Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun askeri ve sivil bürokrasisi ile yerli müesses medya, iş ve akademi dünyası bu görevi yaptı. Ülkemizde neredeyse beyinlerinin yıkandığı ve esir alındığı üç ayrı kuşak emperyalizmin emrine binlerce hizmetkar sundu.
Bugüne kadar kenar kuşak ve enerji jeopolitiğinin bir aracı olan Türkiye'de gerek Amerikan üsleri ve NATO üyeliğimiz, gerekse içimizdeki siyasi, askeri, medya ve ekonomik kanattaki mandacılar sayesinde Amerika Birleşik Devletleri yönetimleri Türk iç siyaseti ile dış siyasetine sınırsızca müdahale edebildi. İstihbaratımızı dahi bin dokuz yüz kırk beş sonrası Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim ettiğimiz bir sürecin son yetmiş dokuz yılda ülkemizi getirdiği durum ortadadır. İç siyasette Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle kurulan veya dönüştürülen iktidar ve muhalefet partileri sayesinde laiklik ve ulus devletin omurgaları kırılmış, devletçilik, halkçılık ve Atatürk milliyetçiliğinden uzaklaşılmış, hukuk sistemi önce FETÖ dönemi, daha sonra da siyasete iktidarın müdahalesiyle geri kalmış, Afrika devletlerinin bile ardına düşmüş bir cumhuriyetle karşı karşıyayız. Ekonomideki durum vahimdir. Özellikle yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları sonrası pompalanan neoliberal politikalar sonunda ülkenin varlıkları özelleştirildi. Hizmet sektörü sanayinin önüne geçti. Tasarruf yerine tüketim özendirildi. Tarım geriletildi. Üretim ekonomisinden ve tarımdan uzaklaşılmış bugünkü kırılgan yapının temelleri atıldı. Enflasyon altında ezilen Türkiye'de bir Temmuz iki bin yirmi dörtten geçerli olmak üzere elektriğe yüzde otuz zam yapılabiliyorsa sözün bittiği yerdeyiz demektir. Sonuçta yirmi birinci yüzyıla damga vurabilecek imparatorluk ve devlet kurma geleneğinden gelen büyük bir cumhuriyet, yüzüncü yaşında sıcak paraya bağımlı ve borç tuzağına batırılmış, genetiğiyle oynanmış morbid bir varlığa dönüştürüldü. İpotekle yaşamak. Bugün geçmişte olduğu gibi hem coğrafyamız hem de tarihimizin ipoteği altındayız. Aslında ipoteği kaldırmak için dış koşullar oluşmuştur. Ancak iç cephe hazır değildir. Dış cephe, Türk iç cephesini bugüne kadar etkinlikle manipüle ederek ipoteğin devamını sağlamıştır. Dört olguyu bu süreçte başarıyla kullanmıştır. bir. Etnik bölücülük. iki. Dincileştirme ve dinsel ayrıştırma. üç. Küresel ekonomiye entegrasyon maskesiyle milli üretim ekonomisinden uzaklaştırma. Ve dört. Mandacılığa rıza ile boyun eğmeyi sağlayan Batı hayranlığı.
Kısacası bin dokuz yüz kırk beş sonrası Atatürk'ün vizyonu hilafına jeopolitik cephede yaslandığımız Anglo-Sakson cephe, bugün Türkiye'de yetiştirdiği ve yerleştirdiği mandacı siyasetçiler ile gerçek ve çoğulcu demokrasiyi ezerek sadece oy çokluğuna dayalı sandık demokrasisini teşvik etti. Liderler ve oylar satın alınabilir, şantaja maruz kalabilir. Kısacası manipülasyon yapılabilirdi. Maalesef ülkemizde siyasetin kurumsallaşması siyasi katılımdan sonra oluşmaya başladı ve halen çok zayıftır. bin dokuz yüz elli sonrası bu gelişmeler günümüze kadar artarak devam eden siyasi çürümeyi beraberinde getirdi. Komünizm ile mücadele adı altında Türkiye'de Kemalizmin kökü kazındı. İsrail'in devlet olarak büyümesi ve gelişmesiyle bin dokuz yüz seksen dörtte güneyimizde Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e bağımlı, denize çıkışı olan bağımsız Kukla Kürt Devleti'nin kurulması için düğmeye basıldı. Özellikle Amerikancı on iki Eylül müdahalesi sonrası Türkiye'de din ve etnik merkezli partilerin kurulması teşvik edildi. Akan yıllar içinde parti içi demokrasiyi yok sayan siyasi partiler kanunu lider sulta sistemi yarattı. Temsilde adaleti öne çıkaran seçim yasası asla gündeme getirilmedi. Böylesi siyasi konjonktürde Amerika Birleşik Devletleri'nin kenar kuşak jeopolitiğinden uzaklaştığı an ya hükümetler devrildi, darbe oldu ya da FETÖ benzeri gladyo yapılarıyla kumpaslar kurularak vatansever milliyetçi kadrolar her alanda tasfiye edildi. on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ darbe girişimi bu sürecin en uç uygulaması olmuştur. Geçmişte örneği yaşanmamıştır. Kısacası iç cephemiz karma karışıktır. Amerikan yüzyılı sona erdi. İç cephenin toparlanabilmesi ancak dış jeopolitik çerçevenin yeniden tanımlanmasıyla mümkün olacaktır. Öncelikle şu gerçekleri kabullenmek gerekir. Amerikan yüzyılı sona ermiş, Asya yüzyılı başlamıştır. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği bloğuna karşı Rusya, Çin ve Hindistan küresel güney güç eksenleri ortaya çıkmıştır. Bu durum, kıtanın denize çıkması ve Anglo-Sakson okyanus jeopolitiğine meydan okuması ile gerçekleşmiştir. Amerikan yüzyılının temeli deniz hakimiyetiydi. Bu hakimiyet bugün gerilediği Babel Mendeb boğazına zayıf ve dağınık Husilere karşı dahi hakim olamayan Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'nin durumu ile ortadadır.
Bir örnek verilirse I M F kayıtlarına göre Süveyş kanalından Gazze Savaşı öncesi iki bin yirmi üç başında haftada dört virgül iki milyon ton, Ümitburnu'ndan iki virgül sekiz milyon ton yük geçerken bugün Süveyş'ten iki milyon ton, Ümitburnu'ndan yedi milyon ton yük geçmektedir. Benzer şekilde tamamen Rusya kontrolünde olan Arktik Okyanusu'ndaki Kuzey Deniz rotası Anglo-Sakson deniz güçlerinin her türlü müdahalesinden uzaktır. Bu rotadan Pasifik ve Atlantik okyanusları arasında geçen sene yüz milyon ton geçti. Jeopolitik perspektifte her iki durum Anglo-Sakson deniz güçleri için büyük bir mağlubiyettir. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetim sorunu ciddi boyutlardadır. otuz iki trilyon dolar borç stoğu ve günlük üç milyar dolar kredi faiz ödemesiyle bugün küresel jandarmalığa ve dolar hakimiyetini sürdürmeye çabalıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna ve İsrail krizlerine destek olurken Çin'le rekabete ve Pasifik'te güç dengesini sağlamaya gücünün yetmeyeceğini artık sokaktaki adam bile biliyor. Ülke içinde iç savaştan bu yana görülen en büyük kutuplaşma yaşanıyor. Savunma sanayinde özellikle donanmanın desteklenmesine yönelik altyapı yetersiz ve halen Amerikan ekonomisi Rusya gibi savaş ekonomisine geçmedi. Amerika Birleşik Devletleri artık hakem olamaz. Amerikan kanı dökülmeksizin yıkılan Irak, Afganistan, Libya ve Suriye, Anglo-Sakson Amerika Birleşik Devletleri jeopolitik çıkarları için yok edilen Ukrayna, turuncu devrimler, Türkiye dahil pek çok ülkede kumpaslar ve darbe girişimleri, ekonomik ambargo, yaptırımlar ve ablukalar. Son olarak insanlık tarihinin en büyük katliam ve soykırıma varan etnik temizlikleri arasında yerini alan Gazze'de İsrail'e tam destek olması, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni dünya düzenindeki karanlık yerini tam anlamıyla mühürlüyor. Gazze'de yaşananlar, devletler hukuku, silahlı çatışma hukuku ve Cenevre Sözleşmelerini hiçe sayan, insanlığa karşı işlenen suçlar kapsamına girecek, soykırıma yakın etnik temizleme şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri'nin şampiyonluğunu yaptığı kural temelli düzenin kendi elleriyle yok edildiğini dünyaya ilan etti. Artık Amerika Birleşik Devletleri'nin barış yapıcılığı, güvenilir arabulucu ya da hakemlik rolüne soyunması olası değildir. İnandırıcılığı kalmamıştır.
Amerika Birleşik Devletleri'nin eseri neoliberal ekonominin yarattığı koşullarda dünyanın en zengin kırk iki insanının üç virgül altı milyar insanın gelirine eşit bir zenginliğe sahip olduğu bir dünyada, İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan ve Spykman'ın kenar kuşak teorisiyle desteklenen kapitalist neoliberal düzeni devam ettirmek artık mümkün değil. iki bin sekiz iki bin on iki finans krizleri, iki bin sekiz Osetya, iki bin on dört Kırım, iki bin on altı Türkiye FETÖ darbesi, NATO genişlemesi ve Donbas katliamları üzerinden Rusya ile savaşa teşvik edilen Ukrayna, Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, Afrika darbeleri ve krizleri, Tayvan kışkırtmaları, Arktik'te değişen dengeler. iki bin yirmi üç İsrail-Gazze Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri hegemonyasının jeopolitik omurgasını çatlatıyor. Çok kutupluluk güçleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu zayıflığı çok kutuplu dünyanın şekillenmesini hızlandırıyor. Türkiye, muhteşem coğrafyası ile üç kutuplu yeni dünya düzeninde en etkin yerini alabilecek şartlara sahipti. Sorun, bu şartları akılcı iç ve dış politika kararları ile alabilmektedir. Türkiye'nin bir diğer gücü, Türk dünyasının denize çıkış kapısı olmasıdır. Türk dünyası yirmi birinci yüzyılın yeni jeopolitik varlığıdır. O nedenle Türkiye'nin kıtaya ve karaya itilmesi kabul edilemez. Türkiye asla gerçekleşmeyecek Avrupa Birliği üyeliği ile oyalanmak yerine Türk dünyası, Rusya, Çin ve Hindistan'la ilişkiler üzerinden Avrasya'da geçmişten çok daha güçlü gelecek kurabilir. Asya güçleri yeni yüzyılda Türkiye'ye ve Türk dünyasına ihtiyaç duymaktadırlar. Asya güçlerinin birlikteliği Atlantik emperyalizmini dengeleyecek olgunluğa erişmiştir. Bu olgunluğu göz ardı ederek Anglo-Sakson sistemin dümen suyuna giren Türkiye, Kıbrıs'ı, Mavi Vatan'ı, Güneydoğu'sunu ve Karadeniz'deki Montreux dengesini kaybetmeye mahkumdur. Atatürk düşmanı dış cephe değişiyor. Gerçekte Türkiye'yi Atatürk'ten uzaklaştıran iklimi tersine çevirecek dış koşullar oluşmuştur. Sovyet ve komünizm tehdidi kullanılarak yaratılan Amerikan tarafgirliği için jeopolitik nedenler ortadan kalkmıştır. Terörle mücadele adı altında iki bin birden iki bin on sekize kadar dayatılan ve bu şekilde Afganistan, Irak, Libya ve Suriye'yi paramparça eden, rezil eden strateji iflas etmiştir.
NATO'nun yıllarca birinci tehdidi terör olduğu halde bu yaklaşım ittifak üyesi Türkiye'nin P K K ile mücadelesine en küçük katkı sağlamamıştır. Bugün yetmiş beşinci NATO zirvesinde açıklanan NATO'nun birinci tehdidi Rusya'dır söyleminin de Türkiye için içi boştur. Zira Rusya Türkiye'ye tehdit değil, Avrasya'da azgın Anglo-Sakson jeopolitiğine engeldir. Bu koşullarda Türkiye, iktidar ve muhalefetiyle topyekün yirmi birinci yüzyılda egemen kararını verecek ve yeni rotalar çizebilecek konuma gelmelidir. Ancak iktidar partisi ve ana muhalefet son yirmi iki yılda oluşturulan konjonktür içinde Türkiye'nin jeopolitik çevresini yeniden formatlayabilecek birikim ve vizyona sahip değildir. En ilginci, Amerika Birleşik Devletleri'nde bile Biden ve Trump, Amerika Birleşik Devletleri dış politikasında NATO üyeliği konusunda iki zıt görüşe sahipken, Türkiye'de hem iktidar hem muhalefet NATO üyeliğine tam güçle bağlıdır. Diğer yandan Türk iç siyaseti dış jeopolitik gelişmelerin dışında ağır ekonomik kriz atmosferi altında seviyesiz ve ilgisiz tartışmalarla oyalanmakta ve Cumhuriyet gerek altyapısı gerekse üst yapısıyla değer kaybetmektedir. Bu durum Batı emperyalizminin işine gelmekte ve adeta teşvik edilmektedir. İç cephede mandacı koşulları sağlamak üzere fonlanan sivil toplum örgütleri, siyasi partiler ve belediyeler Türkiye'nin Anglo-Sakson bağımlılığını devam ettirmeye çalışacaktır. Atatürk milliyetçiliği, Türkçülük ve Türkiye'lilik üzerinden sulandırılacak, Amerikan Turancılığı teşvik edilecek, Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığı üzerine kurulu dinci siyaset ise hangi partiye bağlı olursa olsun hayati çıkarları tehdit altına girdiğinde rota değiştirecek ve batıya boyun eğecek şekilde kullanılacaktır. Tarihimiz örnekleriyle doludur. Bu çerçevede ayrıca son on bir yılda alınan yanlış kararlar ile ülkemize doldurulan milyonlarca geçici sığınmacı bu karmaşık ve dengesiz koşullarda en büyük baş ağrımız olacaktır. Önceliğimiz Atatürk'te buluşan iç cephe. Bu koşullarda Türkiye'nin en önemli jeopolitik önceliği iç cephede birlik ve beraberliği sağlamasıdır.
Bunu sağlayacak tek reçete Atatürk'te ve kurucu ilkelerde buluşabilmesidir. Cumhuriyetin kontrol denge mekanizmaları ve hesap verilebilirliği güçlendirilmiş demokrasiyle sürekliliği, ırksal temele dayanmayan Atatürk milliyetçiliği içinde Türk üst kimliğinin ve üniter yapının korunması, mülkiyetle hür teşebbüs haklarını koruyan ancak refahın eşit ve dengeli paylaşımını sağlayan paylaşımcı ve halkçı sosyal ekonomik düzenin korunması, dinin artık maskaralık ve ezoterik seviyelerde sömürüldüğü, dinin ve kutsal değerlerin siyasetin her alanında tüm gücüyle çıkar ve baskı gruplarının emellerine alet edildiği günümüzde vicdan alanına geri gönderilerek devletin yeniden laikleşmesi. Planlı üretim ekonomisinin merkeze oturtulduğu ve gerek planlama gerekse icrada devletin belirleyici irade olduğu, sürekli kendini yenileyen ve devinim sağlayan devrimci bir Türkiye reçetenin esasıdır. Bu çürümeden kurtulmak kolay değildir. Ama kesinlikle mümkündür. Mandacılar milli cepheye geçmelidir. Anglo-Sakson cephede kalma ve NATO üzerinden organik bağlarımızı devam ettirmede ısrar etmek, devletin hayrına sonuçlar doğurmaz. Doğu Akdeniz'den Dicle-Fırat Havzası'na, Libya'dan Karadeniz'e her alanda kayıplar getirir. Ana vatanın üniter yapısının bozulmasına katkı sağlar. Mavi vatanımız ve yavru vatanda geri dönülmez jeopolitik sonuçlar doğurur. Asya'da Türk dünyasının birleşmesini ve büyümesini engeller. Unutulmamalıdır ki on beş Temmuz darbe girişimi soruşturmasında NATO'da görevli dört yüz altmış iki subaydan iki yüz otuz yedisi hakkında FETÖ'den işlem yapıldığı ve bu subaylardan iki yüzünün geri dön çağrısına uymadığı medyada yer aldı. Bu kaçaklara NATO ülkeleri kucak açtı ve açmaya devam ediyor. on beş Temmuz FETÖ darbe girişiminden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli bin sekiz yüz seksen altı kurmay subayın bin beş yüz yirmi dördü yani yüzde seksen biri FETÖ iltisakı nedeniyle ya tutuklandı ya da ihraç edildi. FETÖ kimdir? Amerika Birleşik Devletleri koruması ve güvencesi altında Türkiye'de akademiden orduya, iş dünyasından medyaya, akla gelen her alana sızmış etki ajanı ve gerektiğinde silahlı unsurudur. Savundukları jeopolitik görüş, neokon ve Siyonist Amerikan jeopolitiğidir.
Esas olan Atatürk'tür. Bu koşullarda tarihin yaratıcılığı ve jeopolitik koşulların yakıcılığı Türkiye'yi Atatürk kuruculuğu ve restorasyon dönemine illaki sokacaktır. Zira bu coğrafyada hiçbir bloğa bağımlı olmadan ayakta kalabilmek, yolsuzluk, usulsüzlük ve nepotizmden uzak kalarak çağdaşlaşmak ancak Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz arasındaki kurucu felsefe ve sosyal mutabakatı ile mümkündür. Ortalama insanlar bugünü düşünür ve yaşar. Yarın ve uzak gelecek birikim ve tecrübe gerektirir. Barışa ve refaha alışan toplumlarla cahil bırakılan ve sorgulamayan toplumlar eğer nitelikli ve liyakatli yönetici ve akademik çevrelere sahip değillerse doğru rota çizemezler. Onların yerine hegemonya çizer. Atatürk bu tehdidi kurtuluşun başında görmüştü. bin dokuz yüz on dokuz yazında Mazhar Müfit'e manda isteyenler hakkında şunları söylemişti. Ahmaklar! Memleketi Amerikan mandasına, İngiliz himayesine terk etmekle kurtulacak sanıyorlar. Kendi rahatlarını sağlamak için bütün bir vatanı ve tarih boyunca devam edip gelen Türk bağımsızlığını feda ediyorlar. Türkiye'deki zor koşullar yeni reçeteleri dayatacaktır. Türkiye Atatürk rotasına illaki girecektir. Kemalist, anti-emperyalist ancak Batı'nın uygarlık parametrelerini ve yaşam tarzını benimsemiş kararsız kitleler her gün büyümektedir. Türkiye'nin geleceğini bu kitle belirleyecektir. Önümüzdeki on yıl her koşulda iç cephede milyonlarca Atatürk'ü öne çıkaracaktır. Zira en büyük anti-Kemalist olan Amerika Birleşik Devletleri gerilemektedir. Emperyalizmin Türkiye'de hain devşirmesi, yeni darbeler ve kumpaslar tezgahlaması için kaynakları kısıtlıdır. Borç batağındaki Amerika Birleşik Devletleri küresel çapta etkisini koruyabilmek üzere Çin, Rusya, İsrail gibi çok daha öncelikli alanlara yönelmiştir. Nasıl ki Atatürk bin dokuz yüz on sekizde İngiliz İmparatorluğu'nun çöküşünü görerek geleceğimizi büyük bir irade ile şekillendirmişse, bugün de Türk milleti aynı muhakemeyi yapabilmelidir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği savaşları başlatıyor ancak sonuç asla alamıyor. Hızla güç kaybediyorlar.
Türkiye'miz eşsiz coğrafyası, seksen beş milyonluk nüfusu, ekonomik potansiyeli, çalışkan ve pes etmeyen halkı, Asya'daki akrabalık bağları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'ın münhasır varlıkları, Orta Doğu, Levant, Kafkasya, Balkanlar, Kuzey Afrika ve Akdeniz'deki zengin tarihsel mirası ile bağımsız dış ve güvenlik politikaları uygulayabilecek durumdadır. İçeride tarımda kendine yeten, başta su kaynakları olmak üzere tüm doğal kaynaklarını halkının ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde kullanabilen, sanayi, hizmet ve tarım sektörlerinde dengeli büyüyebilecek potansiyele sahip bir devletiz. Bu hedeflere erişim çıkar odaklı dış müdahalelerden, siyasi İslamist hülyalardan, vahşi kapitalist kazanma arsızlığından, NATO Atatürkçülüğü ile Amerikan Türkçülüğünden, nihilist boşvercilikten ve şark kurnazlığından sıyrılabilen, Kemalist ideolojiye dört elle sarılabilen, Atatürk'ü sözde değil, özde seven kitlelerle başarılabilir. Bu, yarını kurmanın en uygun dış koşulları oluşmuştur. Yazımızı merhum Profesör Doğan Kuban'la bitirelim. Türk aydını Amerikan sömürgeciliği ve kırsal kültür tarafından esir alındı. Olan bitenler ahlaki ve entelektüel iflastır. Aydınlar doğrudan katılmıyor olsalar da toplumu saran ahlaki çöküntüyü sanki normal bir olguymuş gibi izlemekle yetinerek, hoş göstererek ona ortak oluyorlar. Oysa bu toplumda hangi koşullarda olursa olsun insanlık için düşünüp çalışacak çok insan olduğunu Kurtuluş Savaşı'nda öğrendik. Günümüzde de varlıklarıyla geleceği hazırlayan milyonlar var. Sesleri az ya da çok çıkabilir. Düşünceleri bulanık olabilir. Ama çağdaş dünyanın ortaklarıdır. Bu ülkenin dünyayla er geç buluşacağı tek yol çağdaş uygarlık yoludur. Cem Gürdeniz.